Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin, Shiba ve Farm coinleri inceleyeceğiz. Dominansa bakacağız. Yine nokta atışı analiz yapmaya devam ediyoruz. Bitcoin'in güncel fiyatı 44.185 dolar seviyesinde şu anda ve 44.487 dolarda bizim bir direncimiz var. Yükseliş potansiyelini buraya bekliyoruz demiştik. Bu direnç arkadaşlar. Kırılım gelir mi? Kırılım birazcık zor gelecek gibi görünüyor. Çünkü burası sağlam bir direnç noktası. Bunun kırılımı durumunda yükseliş gelecektir Bitcoin'de. Fakat bu yükselişin geleceğini ben düşünmediğim için ve sağlam direnç noktası olmasının sebeplerinden bir tanesi de günlükte üst Bollinger bandına değmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İğne atmadık. 3 gündür falan da 2-3 gündür de deniyoruz biz burayı. Burada kırılımın biraz zor geleceğini düşündüğüm için ben buradan satış bekliyorum. Satış da ilk etapta 40.875'e kadar gelecek. Bunu kesin düşecek diyebiliriz arkadaşlar 40.875'e kadar. Altında kapanış gelmesi durumunda diğer destek noktalarını takip edeceğiz. 39.283, 38.641, 37.973, 37.583, 44.470 nasıl önemli bir dirençse yükselişin gelebilmesi için 37.583 de bir o kadar önemli bir destek. 37.583 kırılırsa düşüş derinleşir. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar ki tekrar 31.500'lere 29.500'e kadar geri çekilme gelecek. Bu sadece bir retestti. Düşüş devam edecek. Yani henüz piyasa dönmedi. Tamam, sepet videoları hazırlanıyor. Altcoin sepetleri yapılıyor. İşte 100x, 200x. Niye bu sepet videolarını 34.500'den yapmadılar da şimdi yapıyorlar? Biz ne dedik? Biz de 34.500'e 33.000'e kadar düştüğü zaman ilk sepeti biz hazırlattık zaten. Ne dedik? Alın sermayenizin belli bir kısmıyla belli seviyelerin üzerlerine çıkışlar geldiği zaman ekleme yapın. Henüz o seviyenin üzerine gelmedi arkadaşlar. O benim söylediğim seviye 51.180 dolar seviyesinde. Yani oraya bir yükseliş gelecek ki ben sepeti ondan sonra hazırlayayım. Oraya bir yükseliş gelmeden veya hali hazırda olan sepetime ben ekleme yapmam. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Buradan da sepet yapılmaz. Buradan sepet yapan adam kesinlikle zarar eder. Stop atar, stopları patlar. Bunu da söyleyelim. Yükselişin gelebilmesi için bizim 44.487'yi kırmamız gerekiyor demiştik. Bunun da birazcık zor olduğunu, hatta imkansız olduğunu söylemiştik. Buradan satış yiyeceğiz. 40.875 ilk hedef. Kırılımlarda destek noktalarını takip edeceğiz arkadaşlar. Bitcoin için bizim söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Elinde Bitcoin veya sağlam kategorisine soktuğumuz altcoin'lerden olan varsa Ekleme yapabiliyorlarsa, imkanları varsa ekleme yapsınlar. Satmadıkları sürece zarar etmiş sayılmazlar. Bunu söyleyebiliriz ki kardalarsa da eğer bu seviyeden bir kar realizasyonu yapılabilir arkadaşlar. Farma destek ve direnç noktalarını verelim. Farma bakalım. Destek ve direnç noktalarını zaten biz belirlemiştik. Dirence gelince satarsınız. Desteğe gelince alırsınız. Kural basit. Güncel fiyat farmda şu anda 117 dolar seviyesinde arkadaşlar. Ama grafik açılmadı. Farm USDT. Güncel fiyat 116.90. Bizim 116.80'de bir desteğimiz var. Kırılması durumunda 100 dolara kadar bir geri çekilme gelebilir. Gayet de normal bir geri çekilmenin gelmesi. 131.45'te bir direncimiz var. 171.17'de ikinci direnç. 213.99, 214 dolar seviyesinde de üçüncü direncimiz var arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda 300 dolarlara kadar yükselme potansiyeli olan bir coin diyebiliriz farm için. Destek ve direnç noktaları bu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa bu destek dirençler doğrultusunda değerlendirmelerini yapabilirler. Shiba Coin'e geçelim. Grafiğini açalım. Shiba Coin'de bir yükseliş geldi. Şu anda güncel olarak 3356'da. Biz de zaten yükselişlerin buraya kadar gelebileceğini söylemiştik. Buradan birkaç kere satış yedi. Tekrar bu seviyeyi denedi ki Bitcoin'in tekrar diğer direncini 44.487 direncini denemesiyle birlikte gelen satışlar bunlar. Üzerinde kapanış gelmesi durumunda 3720'ye kadar gidebilir arkadaşlar. Ki kapanış gelmezse eğer üzerinde 2780 potansiyel, 2456 sonrasında ve daha sonra da gelebileceği seviye arkadaşlar. Şuradan hemen bulalım. 2049 seviyesi. Buraya kadar bir geri çekilme gelir mi? Buraya kadar bir geri çekilme gelir arkadaşlar ki altına da atacak. Zaten biz ne diyoruz? Bitcoin daha da düşecek. Bitcoin'in düşüşüyle birlikte altcoin'lerde çok fazla değer kaybedecekler. Shiba Coin'de her yükseliş bir satış fırsatıdır. 7000'den maliyetlendiysen bu seviyeden satarsan yarı yarıya bir zararın olmuş olur. O da senin gözüne fazla büyümez. Biz yine uyarılarımızı yapalım. Meme coin'lere uzun vade yatırım yapılmaz. Ucuzdan alırsınız. 20'den, 50'den, 100'den, 200'den, 300'den beklersiniz. Manipülasyonla yükselir. Satarsınız, işinize bakarsınız. Daha dönüp o coin'e bakmazsınız. Doge ve Shiba için geçerli bu söylediklerim. Dominansa bakalım.
Dominans şu anda biraz düşük seviyede ki bir miktar yükselmiş. 41.89'da bir ara destek oluştu. 41.90'da şu anda güncel olarak dominans. 43.03'e ben gitmesini bekliyorum. 43.03'e kadar da yükselecektir dominans. Bunu da söyleyelim. Tabii 41.89'un ters bir durum olması durumunda, 41.89'un kırılması durumunda 40.02'ye kadar geri çekilme gelecektir dominansta. Bunu da söyleyelim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu da beğendiyseniz eğer bir like bırakmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.